Arkadaşlar şimdi size e, Süper Mix Danone açılışını yapacağım arkadaşlar. Böyle ben önceden açmıştım doğru ya. Ama hayır hayır arkadaşlar. Açtım derken şöyle açtım. Şimdi arkadaşlar bu, bunun bir gizli yeri var. Hemen göstereceğim. Bilenler tabi iz, izleyebilir yine de. Şimdi arkadaşlar böyle. Sonra bunu bazıları görmüyor arkadaşlar. Burada böyle yiyorsunuz. İçinden Danone çıkıyor. Bunu boş ver. Arkadaşlar burası çok önemli. Arkadaşlar buradan ekstra oyuncak çıkıyor. Hemen, ama açması çok zor. Hemen. Arkadaşlar neden açılmıyor ya? Arkadaşlar bir saniye ya. Neden açılamadı? Aa. Şuradan mı açmam lazım acaba? Arkadaşlar şöyle şurayı açmam lazım. Nasıl açacağım işte? Heh, buldum. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle. Ya yine mi? Heh. Şimdi şöyle açtım. İçinden bakalım. Kardeşime Thor çıkmıştı bana. Bu ne ya? Kardeşimle <laughs> değişeceğim bunu. Bu ne? <laughs> Marvel çıktı. Bunu kardeş. Arkadaşlar bu arada bunu böyle dolaba yapıştırmak falan için. Arkadaşlar bunu üç, üç ve sıfır arası yaşlar kullanamıyor. Gördüğünüz gibi az önce. Böyle bir şey. Arkadaşlar neyse videonun sonuna geldik. Arkadaşlar böyle açılışların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.